Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Ödemiş Belediyesi Kültür Merkezi'nde Halk Ozanı Aşık Veysel Şatıroğlu şiirleri ve türküleriyle anıldı. Büyük Usta'nın vefatının kırk dokuzuncu yıl dönümünde Ödemiş Belediyesi Türk Halk Müziği Korosu, İnan Ödemiş'in şefliğinde Aşık Veysel'in eserlerini seslendirdi. Hayat hikayesi eşliğinde Aşık Veysel'in şiirlerinin ve türkülerinin okunduğu anma programı büyük ilgi gördü.
Vatan bizim, ülke bizim, el bizim. Emin ol ki her çalışan kol bizim. Ay yıldızlı bayrak bizim, mal bizim. Söyle Veysel, övünerek, överek.
Ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Veysel gider, adı kalır, dostlar beni hatırlasın.
Radyo Remix.